Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdil. Kanalımda punch ile ilgili videolara ara ara değiniyorum. Bugün yine punch ile ilgili bir video çekmek istedim. Kullanmadığım bir tokayı sizinle birlikte punch yaparak değerlendireceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, gerekli malzemelerimiz tabii ki punch iğnemiz, kalem, kopya kağıdı, eski kullanmadığımız bir toka, nakışımız için bir parça kumaş, kasnak, şablon çıkarmak için bir kağıt, yapıştırmak için silikon tabancası ve tabii ki punch iplerimiz. Şimdi önce herhangi bir şekil çizerek başlayacağım. Tabii önce tokamın boyutunu ölçeceğim. Şöyle ortaya çizeyim biraz. Şöyle. Şu uzunluk ve genişlikte bir şekil bana yeterli olacak. Rastgele bir şekil çizeceğim. Yani nasıl olduğunun bir önemi yok. Şöyle olsun mesela. Bu taraftan da aynısını yapalım. Yani siz bulduğunuz bir deseni de çıkartabilirsiniz. Kendiniz de çizebilirsiniz. Ortada şöyle bir tane baklava deseni gibi bir şey olsun. Yani çizim çok düzgün değil şu an ama parça işlerken bunu daha düzgün işleriz. Şöyle rastgele bir şekil çizdim. Şöyle tokamın ölçüsünü alarak. Şimdi bunu kumaşa aktaracağım. Karbon kağıdını kağıdımla kumaşın arasına koyuyorum. Üzerinden bastıra bastıra şeklimin kopya kağıdı aracılığıyla kumaşıma geçmesini sağlıyorum. Bunu gün ışığında, yani gündüz vakti kopya kağıdı kullanmadan şablonu kumaşın arkasına koyarsınız ve cama koyarsınız ikisini. O şekilde de şeklini çıkarabilirsiniz.
Ama öyle kaydırırım, uğraşamam, en iyisi kopya kağıdı diyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi buraya çıktı. Ben şöyle keçeli bir kalemle üzerinden geçiyorum ki işlerken görebileyim. Çünkü karbon kağıdım sarıydı ama siyah kullandığım zamanlarda da üstünden geçiyorum. Çünkü böyle bu kumaş delikli bir kumaş olduğu için tamamen böyle bir kağıttan başka bir kağıda aktarıyor gibi o kadar net çıkmıyor. O yüzden şöyle keçeli bir kalemle üzerinden geçiyorum. Ben böyle aklıma gelen rastgele bir şekil çizdim dediğim gibi. Siz beğendiğiniz bir şeklin çıktısını alıp onu da yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bunu takıyoruz buraya. Tabii tokam küçük olacağı için ben küçük bir kasnak seçtim. Şöyle aktarmış oldum. Şimdi renk seçimimi açıkçası daha önce planlamadım. Burada karar vereceğim. Ben genelde böyle kahverengi tonları, işte turuncu, yani turuncu dedim toprak tonları, kahverengi tonları giydiğim için o tonlarda bir şey yapmak istiyorum. Şöyle kaç renk lazım? 1, 2, 3 renk lazım. 2, 3'ü de şöyle mi yapsam? Üçüncüyü de böyle. Böyle soft tonlarda renklere karar verdim. Şöyle şu şekilde. Bunlar zaten benim evimde hazır olan ipler. Sizler de evde olan koton ipi kullanabilirsiniz ya da çarşıdan satın alabilirsiniz. Daha önceki punch videomda bahsettim iplerden ama tekrardan söyleyeyim. Kullandığımız ipler bu oyuncaklar amigurumi iplerinden oluyor. Yani koton ip olması lazım. Çok fazla marka var ama ben genelde Gazzal Baby Cotton kullanmayı tercih ediyorum. Bana göre bu daha iyi duruyor. Şöyle görebiliyor musunuz adını? Gazzal Baby Cotton. Genelde bu ipleri kullanıyorum. Yani çoğunun markası odur. Birkaç tane böyle farklı markalı var. Ben bunlarda daha iyi durduğunu düşünüyorum. Bunlar benim evimde olan iplerdi ama sizler dışarıdan satın alarak yapacaksınız eğer dediğim gibi koton ip olması yeterli. Sadece tavsiye ettiğim marka Gazzal Baby Cotton. Şimdi bunu tekrar gösterelim. Nasıl geçiriyoruz iğneyi. Telimiz var zaten bizim iğne setimizde çıkıyor. Telimizi önce şu iğnenin uç kısmından içeriye ittiriyorum.
Şöyle, bu zaten buradan arkadan çıkıyor. İşlemeyi yaparken önce küçük yerlerden başlıyorum. Dolayısıyla önce ortadaki rengi, ortadakini yapacağım. Bunu da şu renkle yapayım mesela. O yüzden önce bunu işleyeceğiz. Şimdi bu ipi geçireceğim ondan. Şöyle paketini açayım. Bu arada bu benim kullandığım renk 3455'miş şu renk. 3455 Gazzal Baby Cotton. Açıklama kısmına da yazarım olmazsa, eğer renkleri beğendiyseniz belki bunları siz de kullanmak istersiniz. Renkleri aşağıya yazarım. Şimdi burada benim bir boşluğum oldu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu iğneyi buradan, teli buradan ittirdiğimde bu arkadan çıktı. Buradaki oluşan boşluktan ipimi geçiriyorum. Şöyle azıcık ucundan tutuyorum ve şu teli görebiliyor musunuz? Şu teli geri çekiyorum. Çekince bu buradan çıktı. Şöyle çıktı. Şimdi iğnenin ucunda bir tane daha boşluk var. Teli oradan tekrar geçiriyorum. Ve bu ipi de arasından geçiriyorum. Bunun detaylı anlatımları punch videomda var. Linkini yine açıklama kısmına koyacağım. Orada görürsünüz. Bunu tekrar dışarıya çektiğimde ipim artık çıkmış oluyor iğnemden. Genelde 4-6 arasını kullanıyorum. Şimdi burada gene 4-6'yı kullanacağım. Tok olacağı için o dışarıya çıkan o pofidik kısmın çok fazla çıkmasını istemiyorum. Onun da ortalama boyu 4 ve 6 arasında oluyor. İğnem zaten 4 ve 6 arasında benim zaten şu an hazır. En sonki işimde bu aralıkta kullanıyordum. Dolayısıyla şu an hazır. Şimdi başlıyorum işlemeye. Şöyle azıcık açayım. Şimdi ben bunun dokuma kısmını, yani dokuma gibi görünen kısmını değil, tok olduğu için pofidik olan kısmını kullanacağım. O yüzden yani bu kısmını değil, şu kısmını kullanacağım. Dolayısıyla bu iğnemi battığım zaman bu ipi arkaya çıkarmayacağım. Şimdi başlıyorum. Bunu buradan böyle batırdım. Bu ipimi burada tutuyorum. Öteki tarafa geçirmiyorum. Dediğim gibi şu pofidik olan kısmını kullanacağım. Belirli aralıklarla batıp çıkıyorum. Bütün çizimin üzerinden geçiyorum. Şöyle. Şimdi önemli olan ikinci sıraya geldiğimde ne yapacağım? İkinci sıraya geldim. Bunun muntazam olmasını istiyorsam şuradaki iki tane ipin arasına, ortasına batıyorum. Şöyle. Şöyle. İki tane ipin arasına batıyorum ki daha düzgün görünsün.
Bu arada işimi yaparken, yani işlememi yaparken iğnenin kesik ucu her zaman işleme yaptığım yöne gitmeli. Yani şu tarafa gidiyorsam iğnenin ucu bu tarafa gidecek. Aşağıya doğru iniyorsam ya iğneyi döndürüyorum ya da kasnağı döndürüyorum. Kesik olan uç gidiş yönünde olmalı. İsterseniz kasnağı çevirirsiniz, isterseniz iğneyi döndürürsünüz. Ben şimdi kasnak küçük olduğu için kasnağı çeviriyorum ama daha büyük işler yaptığımda iğneyi çeviriyorum. Önemli olan noktası dediğim gibi iğnenin kesik ucunun gittiğim yöne bakıyor olması gerekiyor. Ve iğneyi batırdığımda, görebiliyor musunuz? İğneyi batırdığımda plastik uç tamamen kumaşa değiyor. Yoksa eğer tam batırmaz böyle yarıda falan çıkarırsanız o zaman işte o kaçmalar yaşanıyor. Dolayısıyla sonuna kadar batırmam gerekiyor. Şöyle ortadaki şeklim bitmek üzere. Evet, ortadaki şeklim bitti. Şimdi artık iğneyi bırakacağım. Şöyle bir kontrol ediyorum. İğneyi çektiğimde evet boşluk kalmıyor. Şimdi iğneyi çıkartacağım. Makasımı uzağa koymuşum. Evet, makasımız da burada. İğneyi çıkartırken ne yapıyorum? İğneyi hafifçe geriye çekiyorum. İğnemin ucuna denk gelen ipi parmağımla tutuyorum ki kaçırmayayım. Şöyle görünüyor mu? İğneyi geriye doğru çekme. Burada ip fazlalığı kalıyor. Ve şöyle hemen yakınından bir kesik atıyorum. Arkası böyle görünüyor. Ben genelde işleri yaparken aslında bu kısmını kullanıyorum ama şimdi bu toka olacağı için pofidik kısmını kullanmak istiyorum. Arkası şu şekilde görünüyor. Kullanacağım kısımda şöyle daha böyle dokulu gözüküyor. Şimdi diğer renge geçelim. Bunu çıkartıyorum. İpi çektiğimde zaten çıkıyor. Şimdi şu kısımlarını yapacağım. Şu daire olan kısımlarını yapıyorum. İlk önce işlemi yaparken dediğim gibi önce küçük olan yerlerden başlıyoruz. Daha sonra geniş alanı, daha sonra şuralarını doldurma işlemini yapıyoruz. O yüzden şimdi şuraları yapacağım. Bunun için de bu rengi kullanacağım. Bunun da paketini açayım. Bunun da rengi 3465'miş. Şu rengin adı 3465'miş. Yine aynı şekilde ipimi iğneye geçiriyorum.
Evet, önce çerçevesini oluşturdum. Şimdi artık içini işlemeye başlayacağım. Dediğim gibi şu iki ipin, iki tane düğümün ortasına batıyorum her zaman, her sırada. Şöyle bahsettiğim görüntü şu oluyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Devam ediyorum. Evet, ben diğer tarafı da işledim bu esnada, hani vakit kazanalım diye. Şu şekilde gözüküyor kullanacağımız kısım. Renkleri de bence gayet uyumlu oldu. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Şimdi artık son rengimize geçiyoruz. Ben bunu daha önce kullandığım için bunu açtım. Etiketini bilmiyorum şu an hangisi olduğunu. Şu kutunun içinde etiketler var ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama bu bunlar gibi böyle farklı ara bir renk olmadığı için bunu bulmanız daha kolay olur. Yani normal bir krem rengi. Çok bunun numarasına ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Bir krem rengi bu. Yine aynı markanın ama. Bunu da şimdi takalım. Şimdi artık son rengimizi işlemeye başlıyoruz. Yine aynı yöntemle çizgilerin üzerinden geçerek önce çerçevesini oluşturacağım. Daha sonra içini dolduracağım. Önce bu kısmını, sonra burayı, sonra burayı şeklinde. Yani sırası fark etmez ama önemli olan önce çerçeve oluşturmak. Çerçeve oluşturup artık bu kısmını da son kısmını da dolduruyoruz.
Evet, çerçevemiz oluştu. Artık içini doldurmaya başlıyorum. Evet, bu tarafta işlemimiz bitti. Şöyle çektim iğnemi ve kestim. Şimdi şunları kaldırabilirim. Şöyle koyayım. Evet, arka görüntümüz bu şekilde. Öndeki görüntümüz de şöyle şu şekilde. Şöyle elimle ya da iğnenin ucuyla böyle araya girmiş falan olanlar varsa onları düzeltebilirsiniz. Şöyle ben de bir kontrol edeyim. Şöyle iğne yardımıyla şuradaki üçgen belli olsun diye düzeltebiliriz. Evet, arkasında da şu kalan ipleri şöyle hafifçe makas yardımıyla kesiyorum. Normalde bu işler bittikten sonra pano olsun, işte çanta olsun, artık neyi yapıyorsanız genelde arkasına tutkal sürülür ama biz zaten bunu tokaya yapıştıracağımız için sürmeye gerek duymuyorum. Kasnağımızdan çıkartıyoruz. Şöyle. Şöyle tokamla ölçüyorum. Evet, birazcık fazlalıkları var ama zaten fazla olması lazım ki içeriye katlayacağız. Şimdi ben bu gene kenarlarından boşluk bırakarak kesiyorum. Böyle çok dipten kesmeyelim. Evet. Şimdi tokamı tekrar ölçeceğim. Şöyle. Evet, çok fazla kesmeye gerek yok. Birazcık şu taraftan alabiliriz. Tokanızın boyutuna göre buralarda fazladan kumaş kalmasını sağlayarak, dikkat ederek fazlalıkları alıyoruz. Tekrar ölçelim. Evet, bu boyut yeterli olacaktır. Bitince şunun gibi görünecek. Evet, şimdi silikon tabancamızı takalım ve artık yapıştırma işlemine geçelim. Evet, silikon tabancamız artık ısınmıştır. Şöyle deneyelim. Evet. Şimdi önce şuraya işlediğimiz kısma silikondan sıkıyorum ki önce burasını yapıştırayım.
Şöyle şu an şu şekilde görünüyor. Kenarlarını da yapıştırdık. Birazcık bastırıp kurumasını sağlayalım. Zaten bitti. Ondan sonra şu sarkan silikonları temizledik mi işimiz bitti. Evet, artık tokamız hazır. Şöyle silikonlarını da temizledim. Tokamız hazır. Birazcık kurumaya bırakacağım sadece ama artık takmaya hazır. Bugün sizlerle kullanmadığımız eski bir tokayı punch nakışı yardımıyla daha farklı bir hale getirdik. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.